İstersen şeyleri açabilirim ha. Gemi modelciliği tarihte var olmuş bir şekilde her türlü geminin birebir belli ölçeklerde küçültülmüş modeline diyoruz. Yaptığımız işin de adı budur. Kendiliğinden gelişen bir hobi halinde başlayan ama bugün artık profesyonelce yaptığım bir meslek dalı diyelim. Yani bir gemi binlerce parçadan oluşuyor yeri geldiğinde ve bunların büyük çoğunluğu elde kendimiz tarafından yapılıyor. Dolayısıyla da bir geminin ne kadar sürdüğü, şöyle söyleyeyim, ben günde yaklaşık 8 saat civarında model çalışan bir insanım. Mesela şu anda arkamda gördüğünüz Barbaros zırhlısı benim bu şartlarda bir yılımı aldı. Modelden modele değişkenlik gösteriyor. Basit modeller var. Üzerinde fazla ayrıntı olmayan modeller var. Ama ortalama bir şey söylemek gerekirse 5 ile 6 ay arasından evvel benim şartlarımda, yani günde 8 saat çalıştığımı varsayarsak 5-6 ay sürer bir model. İnsanların gözlerinden beğeniyi okumak çok güzel. Çok güzel sözler zaman zaman işitiyoruz. Belki de yani bu işin bedeli olarak aldığımız en önemli şey de bu. Artık ömrüm yettiğince, sağlığım el verdiğince bu işlerle uğraşacağım. Yaşım 71, artık oldukça ilerledi ama bu iş beni hem dünyaya bağlı tutuyor, yaşama bağlıyor, keyif almamı sağlıyor. Bunlar zaten en büyük kazançlar benim için.